Evet. Maalesef. Hocam son bir soru sorayım o zaman. Ya sizin hani Cumhuriyet'in temel değerlerine bağlılığınızı biliyoruz işte. Biraz önce Cumhuriyet Halk Partisi'ne de gönderme yaparak milliyetçilik, altı oktan milliyetçilik hukukunu biz aldık dediniz, <laughs> gösterdiniz onu.
Hı. Hı hı.
Şimdi geçtiğimiz günlerde İsmail Ağa Camii'nin eski imamı
Hı hı.
Mahmut Usta Osmanoğlu, işte İsmail Ağa tarikatının şeyhi diyorlar, cemaatinin şeyhi diyorlar.
Evet. Hı hı.
Öldü, Allah rahmet eylesin. Cumhurbaşkanı katıldı ve bir de konuşma yaptı. Bakanlar katıldı. İşte ne diyorsunuz böyle işte ve siyasi partiler, 3-4 siyasi parti genel başkanı, 3'ü Millet İttifakı'ndan, işte Türkiye'nin manevi önderlerinden diyerek, yani tarikat ve cemaatler yasak. Mustafa Kemal Atatürk onları yasaklamış. Anayasamızda da halen o yasak sürüyor. Buna rağmen fiili bir tarikat cemaat pohpohlaması yaşanıyor siyasetçiler tarafından. Buna nasıl bakarsınız?
Şimdi bakın, biz Zafer Partisi'ni önce Anıtkabir'de 19 Mayıs 2021'de, sonra Hoca Ahmet Yesevi'nin dergahında Yesi'de, Türkistan'da ve Metehan'ın başkentinde kurduk ve oradan aldığımız toprakla da Hacı Bektaş Veli'ye geldik. Partimizin manevi iklim temelinde bunlar var. Tartışmayız da bunları. Deseniz ki size 50 milyon oy bunları tartışın. Cevabımız alın 50 milyon oyunuzu gidin. Tartışmayız. Bir. İki, bir şey daha söyledik. İstiklal Harbi ile, Atatürk'le ve Cumhuriyet'in kuruluş felsefesiyle sorunu olanlardan oy istemiyoruz. Destek de istemiyoruz. Atatürk'e rahmet okumayanlara rahmet de okumayız. Zafer Partisi'nin pozisyonu budur.
Evet.